Şimdi arkadaşlar dizi, parabol ve fonksiyon arasındaki ilişkinin oluşturduğu bir sorumuz var. F G fonksiyonlarının grafiği verilmiş. A N dizisi de F ve G'ye bağlı olarak tanımlanmış. A üç ile A iki arasındaki fark soruluyor. Önce fx denklemine ulaşmak için tepe noktasına baktığınızda apsisi eksi ikiye ordinatı sekiz olan bir fonksiyonumuz var. Yani parabolümüz var. O halde fx denklemini oluşturmak istersem a çarpı x eksi r'den, şu arkadaş r'ydi, x eksi eksi ikiden x artı ikinin karesi artı sekiz olacak. Aynı şekilde bu denkleme ait olan, yani fx'e ait olan bir kökümüz var. ikiyi yazdığımızda da sıfırı bulacağız. f iki değerimiz de a çarpı dördün karesinden on altı artı sekiz olacak ve buranın sıfır olması için a'nın değeri eksi bir bölü iki olacak. Yani fx denklemimiz eksi bir bölü iki çarpı x artı ikinin karesi artı sekiz gelir. Aynı şekilde gx'e ulaşmak istersem gx sonuç olarak bir doğrusal fonksiyondur ve eğimi m olacak. Orijinden de geçtiği için de gx'in denklemini m çarpı x şeklinde kabul edebilirim. Şimdi gx'e ait olan sıfırı sıfır noktası var. Tamam, bunu biliyoruz fakat ekstra bir noktamız daha var. O noktamızda eksi dört yazınca kime gideceği. Önce burada f eksi dördün kime gittiğine karar vermem gerekir. Eksi bir bölü iki çarpı eksi dördü yerine koydunuz. Eksi ikinin karesinden dört artı sekiz yapar. Yani sonuç altıya gidecektir. E, G fonksiyonunda da x gördüğüm yere eksi dört yazdığımda altıyı verecek. O da eksi dört m'nin altı olması demek, m'nin eksi üç bölü iki olması demektir. Yani buradan gx'in denkleminin eksi üç bölü iki çarpı x şeklinde bir doğrusal fonksiyon olduğuna karar vermiş olduk. A n dizisinde x gördüğüm yerlere n yazarsam A n dediğimiz yukarıda ne olacaktır? F n. Onu hatta direkt yerine koymuş olalım. Eksi bir bölü iki çarpı n artı ikinin karesi artı sekiz eksi bir, aşağıda da eksi üç n bölü iki çarpı n artı bir olacak. Bu dizinin üzerinde n gördüğüm yere bir üç yazacaksınız. Bir de n gördüğümüz yere iki yazacağız. Burada n gördüğüm yere üç yazarsam karşılığında on bir bölü üçü, n gördüğüm yere iki yazarsam karşında da bir bölü ikiyi bulmuş oluruz. Bizden istenen a üç eksi a ikidir. on bir bölü üçten bir bölü iki çıkardığınızda sonucumuz on beş bölü on dört olacaktır.